Survivor'da yatak ödülünü hangi takım kazandı? on beş Şubat Survivor iki bin yirmi bir'de voleybol maçını kim kazandı? Survivor iki bin yirmi bir'de bu akşam ünlüler ile gönüllülerin voleybol maçı nefes kesti. Survivor yirmi sekizinci bölümde ödülün yatak olması maçtaki rekabeti artırdı. Müthiş ödülü kazanmak isteyen iki takımın yarışmacıları, kum sahada inanılmaz kurtarışlar, müthiş vuruşlar yaptı. Başta iyi giden gönüllüler, geriden gelip farkı kapatan ünlüler. Peki, Survivor'da yatak ödül oyununu kim kazandı? Survivor Türkiye'de bu akşam voleybol maçını kazanan takım, kadın ve erkeklere olmak üzere ikişer yatak kazanacak. Kamplarda bu yataklar bir hafta kalacak. Ayrıca, oyun sonrasında menemen yiyebilecek. Ve iki gün sabahları menemen ile kahvaltı yapacaklar. Menemen yanında birer dilim de ekmek kazanacak. Survivor iki bin yirmi bir'de ünlüler ile gönüllüler arasındaki voleybol maçı izleyenleri T V sekiz ekranına kilitledi. Açıklanan ödül ile birlikte voleybol maçında müthiş bir mücadele yaşandı. Oyunun başında çok iyi giden gönüllüler, dört ila bir üstünlüğü yakaladı. Fakat ünlüler, üst üste aldıkları sayılar ile bu farkı kapatmayı başardı ve altı ila beş öne geçtiler. Sonrasında iki takım da karşılıklı setleri almaya başladı. Skorda dokuz ila sekiz ünlüler öne geçtiği zaman iki takımın en iyi beşer yarışmacıları seçildi. Final setleri beşer kişi ile oynandı. İlk final setini alan gönüllüler, son final setini de on ila dört gibi farklı bir şekilde kazandı. Böylece genel skoru on ila dokuz yapan gönüllüler, ödül oyununu kazanan takım oldu.
Hazırlayan Gündem Survivor.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.